Türkiye'nin ağırlıklı, öncelikli sorunlarını makro strateji planlama vizyonu ışığında belirledik, seçtik ve bunları yedi çalışma masasında konsolide ettik.
Fakat bizim tarımsal işletmelerimize bakacak olursak genellikle küçük işletmelerden oluşuyor. Parça sayımız çok fazla, altı civarında. Parça büyüklüğüne bakacak olursak onlar da çok küçük, on üç dekar civarında. Yani burada bir toplulaştırma yapılması gerekiyor. Bu olay yani başlatıldı. Fakat bunun bir miktar daha ivmelenmesi gerekiyor.
Türkiye'nin gıda üretiminden ithalata doğru evrilmesi sürecini de başlatmıştır.
E, nasıl olsa param var, herhangi bir malda fiyat yüksekliği varsa ben onu ithal ederim diye bir politika izlemeye başladılar.
Hem verimlilik açısından, yani üretimdeki verimlilik açısından, hem kırsal nüfus açısından, hem kırdaki nüfusun yaşı açısından, hem şu anda bile doların on dört buçuk lira olduğu dönemdeki tarımsal brüt hasılı açısından Avrupa yirmi yediden daha iyiyiz.
Nisan e, başında e, tarım platformu kuruldu Türkiye'de. E, bilmiyorum bu konuda. E,